Biz yıllardır bunu bekliyoruz. Konfora kavuştuk en sonunda. Büyükşehir Belediye Başkanım Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanıma bize verdikleri katkılardan dolayı köyüm ve mahallem adına kendi adıma teşekkür ediyorum buradan. Çok sıkıntı. Biz yıllarca burada toz toprak çektik ama e, şu an çok mutluyuz. Mahallem de memnun. Biz de inşallah daha güzel hizmetlerimiz olacak.
Gözlerime inanamıyorum. Çok teşekkür ediyorum belediye başkanlarımıza. Sağ olsunlar. Ee, bu hizmeti bize layık gördüler, yapıyorlar. Daha önce stabilize yol, çamur, çorak vesaire. Şu anda harika. Şu anda şehirden farkı yok inşallah. Başkan <laughs> Allah razı olsun. Yani bu hizmeti bizlere ulaştırdığı için teşekkür ediyoruz.